Mesela bakın burada bir grafiti var. Bu grafitiler basit çizimlere dayanan sıradan insanların, yani normal halkın kendini ifade ettiği basit çizimler. Hani günümüzde bunu yazan Tosun niye yazılıyorsa <laughs> bu grafitiler de o amaçla yapılıyor. Yani bunu çok büyük ihtimalle şu yanımdaki hemen şu sıraya oturmuş olan adam burada bir temsil beklerken karalamış olmalı. Grafitiler çok büyük oranda basit çizimlere dayanıyor. Çünkü bunun sebebi de bunun kazınarak bu sıralara ya da mermer üzerine ya da duvarlara, fresklere işlenmesi. Yani illa bir tiyatroda olacak diye bir şey yok bunlar. Freskler üzerinde de görebilirsiniz. Adam eline atıyorum alıyor bir tane mermer parçası, bunu böyle kazıya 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 bu şekli veriyor. Hani siz elinizde bir boya, bir fırça olsa şu şekilde şöyle bir geniş böyle oval bir şekil çizebilirsiniz. Ama kazıyarak yaptığınızı düşünün bunu. Oldukça zorlanırsınız. O yüzden de grafitilerin neredeyse tamamı çok basit çocuk çizimleri, çizgilere dayanıyor. Bunun sebebi de bu grafiti yapmanın hem zorluğundan hem yani zorluğundan derken kazıyarak yapıldığından, bir belirli bir tekniği olmayışından, hem de bunların çok kısa sürede yapılıyor olmasından. Yani buraya bir sanatçı gelip çalışmıyor. Adam burada belki kimse görmeden 5 dakikada bunu kazıyıp geçiyor. Yani burada belki bir kızdığı birini çizdi, biriyle dalga geçti ya da oradaki bir aktörü çizdi. Bilemiyoruz ya da belki de valiyi çizmiştir. Yani orada adam halkı <laughs> selamladıysa burada onu da çizmiş olabilir, böyle elleri havada sevinçli bir şekilde. Grafitiler çok basit çizgilere dayansa da arkeologlar için ya da araştırmacılar için son derece değerli bilgiler veren çizimler. O yüzden ben grafitileri incelemeyi çok severim. Yani dönemin mesela şeylerini öğrenebilirsiniz, politikacı isimlerini öğrenebilirsiniz. O dönemde adamın kime aşık olduğunu, dolayısıyla o dönemdeki kadın isimlerini, erkek isimlerini öğrenebilirsiniz. Buradaki ünlü bir tiyatrocunun ismini, giyim kuşamlarını belirttiyse detaylarını ya da ne bileyim bir gladyatörün nasıl giyindiğini bu grafitilerden öğrenebilirsiniz. Buradaki tiyatroda da pek çok grafiti var. Ben şimdi size onların bazılarını göstereceğim. <clears throat> Şu yarım daire alanı orkestra deniyor. O orkestraya da ineceğim. Orada da göstermek istediğim iki önemli detay var. Bunlardan birisi Zoilos'la ilgili, birisi de antik dönemdeki yapıların boyalı olmasıyla ilgili. Mesela burada bakın bir yaprak çizimi var. Ama tam şekline ulaşmamış. Yani buraya ana şeyini çizmiş, damarını çizmiş. Burada yan kılcal damarlar gibi yanları çizmiş ama gerisini tamamlayamamış. Yarım kalmış. Birisi büyük ihtimalle şşt birader ne yapıyorsun diye <laughs> uyarmış olabilir. O da çizimini yarım bırakmış. Bakın şurada devasa bir grafiti var. Onu da bak inceleyelim.
Burada bir kız görüyoruz galiba. Saçı örgülü hatta. Şöyle yakından göstereyim bakın. Örgü örgü bir saçı var. Ama bunun diğer grafitilerden farkı. Diğer iki grafiti böyle avucum kadardı, elim kadardı. Bu bayağı bir oturma sırasını kaplamış durumda. Devasa bir şey. Burada mesela adam aşık olduğu kızı çizmiş olabilir. Tabii böyle bir <laughs> kıza aşık olunursa.
Ben hocam sırasını.
<laughs>